on yedi günlük tam kapanma koronavirüsle mücadelede önemli bir adım. Ancak megakentte yaşayan pek çok vatandaş kapanma dönemini tatil olarak algıladı. İstanbul'dan yazlıklara ve memleketlere göç yaşandı. Uzmanlar tam da bu noktada kişisel izolasyona dikkat çekiyor.
Son haftalarda Covid on dokuz hasta sayılarında görülen artış nedeniyle tam kapama tedbirlerine geçmek zorunda kalındı.
Vakaların merkezi, mutasyonun merkezi neredeyse İstanbul'du. Fakat şöyle bir algı oluştu. Bunu bir tatil olarak ve tamamen yazlıklara göç olarak değerlendirmeye başladı halkımız.
Bu gelen vatandaşlarla beraber bulaş çoğalırsa burada sağlık sistemi maalesef yetmeyecektir yani.
Koronavirüsle mücadele sürecinde artan vaka sayılarını aşağı indirmek için on yedi günlük kesintisiz kapanma dönemine gidildi. Ancak megakent İstanbul'da yaşayan pek çok vatandaş bu durumu tatil olarak algıladı ve İstanbul'dan Anadolu'ya, tatil beldelerine bir göç başladı. Uzmanlar da tam da bu noktada uyardı aslında. Özellikle gittiğiniz yerlerde çekirdek ailenizle zaman geçirin ve teması en aza indirgeyin uyarısı yaptı.
Biz hep dedik ki kuluçka dönemi ortalama beş ila yedi gün, fakat son mutant suşlarda görüyoruz ki bu süre yedi ila on, hatta on bir güne kadar uzayabiliyor. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde İstanbul'dan giden bir kişi Bodrum'da, Çeşme'de hiç e, bu virüsle karşılaşmamış bir başka grubu çok rahat enfekte edebilme riskine karşı olabiliyor.
Uzmanlar vatandaşların gittikleri yerlerde virüsün yayılmasını engellemek adına dikkatli davranması gerektiğini söyledi.
Masa kurup kalabalık ortamlarla bir araya gelme, çocukların birbirleriyle çok yakın iletişim halinde olması. Ben sadece şunun altını çizmek istiyorum. Vaka sayısının bu kadar yoğun olduğu dönemlerde maalesef ki ne aşı ne hastalığı geçirmeye bağlı olarak oluşan antikorlar bu hastalıkta mutant suşların maalesef yeteri kadar koruyuculuğunu oluşturmuyor.
Virüsle mücadelede kişisel izolasyonun önemi de vurgulandı.
Tamamen çekirdek aile olarak yaşaması gerektiğini, gerekiyorsa sadece kendi balkonlarını ve evlerin önünü kullanmalarını gerektiğini söyledik ama bu algı çok daha farklı noktalara doğru ilerlemeye başladı.
Özellikle sağlık altyapısı bakımından gidilen şehirlerin İstanbul'un gerisinde olduğunun altı çizildi.
Bir de hastalandıktan sonra bu memleketlerde, bu şehirlerdeki sağlık kapasitesine bakmak, değerlendirmek lazım. Yatak kapasiteleri sonuçta Antalya'nın, Bodrum'un, Çeşme'nin, İzmir'in belli. Böyle bir nüfusu kaldırabilecek şekilde bizim çok daha dikkatli davranmak mecburiyetimiz var.
Yapamadan birdenbire e, tabii ki bu e, kaosla karşılaştık. Bu nüfus Bodrum için iki bin yirmi beş yılında e, tahmin ediliyordu. Bizim çünkü Bodrum'daki sağlık hizmetlerimiz tabii ki e, sadece kendi nüfusumuza göre dizayn edilmişti biliyorsunuz. otuz civarında yoğun bakım yatağımız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.